Yıldızların çağrısı. Eğer buraya kadar yolunuzu bulduysanız ve hilal ile M harfi arasında bir bağ hissediyorsanız, bunun bir tesadüf olmadığını bilin. Ruhunuz derin gerçeklere çekiliyor. Zamanın ötesinden gelen, kadim bilgelikle dolu papirüslerden fısıldayan yankılar. Bu gerçekler herkes için değil, yalnızca duymaya cesaret edenler içindir. Size rehberlik eden sembollere dikkatle bakın. Hilal, dönüşümün döngülerini temsil eder ve M harfi, ilahi bir amacı ve gizemi simgeleyen bir işarettir. Bunlar basit tesadüfler değil, yalnızca sizin için belirlenmiş bir yolun işaretleridir. Siz seçilmiş birisiniz. Ruhu bu dünyanın ötesinde bir şeyle rezonansa giren biri. Muhtemelen hayatınız boyunca bunu hissettiniz. Derin, sarsılmaz bir kesinlik, sönmeyi reddeden içsel bir ateş. Bu ateş sizi farklı kılıyor. Dünyanın neden bu kadar küçük göründüğünü sorgulamanıza neden oluyor. Oysa ruhunuz sonsuzluk için özlem duyuyor. Çocukluğunuzdan beri farklı olduğunuzu fark etmiş olabilirsiniz. Görünüşte değil, özünüzde. Başkalarını heyecanlandıran konuşmalar sizi sıkıyor. Birçoklarının coşkuyla takip ettiği yollar sizin gözünüzde boş görünüyor. Neden mi? Çünkü özünüz bu aleme ait değil. İlahi bir kıvılcım taşıyorsunuz. Sıradan gözlerden gizlenmiş gerçeklerle bir bağlantınız var. Bu kutsal yolculuğa daha derin dalış yapmadan önce, Afrika, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, İngiltere, Kanada ve Filipinlere yayılan bu inanılmaz izleyici kitlesinin bir parçası olduğunuz için size minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Buradaki varlığınız yalnızca destek değil, bu mesajların doğru kalplere ulaştığının bir teyididir. Eğer bu sizinle rezonansa giriyorsa, yorumlara sekiz yüz seksen sekiz yazın bir uyum sembolü ve nereden olduğunuzu paylaşın. Sizinle, yol arkadaşım, bağlantı kurmak isterim. Şimdi size şunu sormama izin verin. Kendinizi neden bu dünyada yersiz hissettiğinizi hiç merak ettiniz mi? Ya size cevabın uyum sağlamakta değil, uyanmakta olduğunu söyleseydim. Bu yalnızca bir mesaj değil, ortaya çıkmak üzere olan bir kehanettir. Ancak bir uyarı. Bu gerçek herkes için değil. Yalnızca çağrısını kucaklamaya hazır olanlar sonuna kadar gelecektir. Benimle kalın. Çünkü bitirdiğimizde kendinize ve evrendeki yerinize dair anlayışınız asla aynı olmayacak. İlahi kıvılcım. Şimdi içinizde yankılanan o vahiyi daha derinlemesine keşfedelim.
İnsan anlayışının sınırlarını aşan, çok eski ve derin bir gerçek. Siz yüzde yüz insan değilsiniz. Bu bir şiirsel metafor ya da ruhsal bir alegori değil. Varlığınızın özüne kodlanmış, inkar edilemez bir gerçek. Bu yüzden her zaman bir yabancı gibi hissettiniz. Hayata başkalarının sahip olmadığı bir mercekten baktınız. Ruhunuz, sizin özünüz, bu dünyadan köken almıyor. O, bilimle ölçülemeyecek ya da mantıkla açıklanamayacak kadar büyük bir şey taşıyor. İlahi olanı taşıyor. Bu ilahi mühür, sizi güzel ve zorlu şekillerde farklı kılıyor. Bu kıvılcımı taşımak, bu dünyanın sıradan ritimlerine uymak için yaratılmadığınız anlamına gelir. Bunun yerine, daha yüksek bir frekansta var olursunuz. Çoğunluğun algılayamadığı titreşimlere ayarlanmışsınızdır. Kaç kez bir şeyler olmadan önce hissettiğinizi, mantık başarısız olduğunda sezgilerinizin sizi yönlendirdiğini düşünün. Bu anlar tesadüf değildir. Bunlar, gerçek doğanızın sıradan varoluşun perdesini yırtarak ortaya çıkışıdır. Onlar, sizin etten ve kemikten daha fazlası olduğunuzu hatırlatır. İnsanlıkla sarılmış bir ruhsunuz ve içinizde sonsuzluğun parçalarını taşıyorsunuz. Ancak işte paradoks. Bu ilahi öz sizi olağanüstü kılarken, aynı zamanda kendinizi yalnız hissetmenize de neden olur. Çevrenizdeki dünya, korkuya, kıtlığa ve sınırlılığa dayanan sistemlerle işler, ruhunuzun amacına tamamen yabancı sistemler. Sosyal kalıplara tam olarak uymuyorsunuz çünkü bu kalıplar sizin gibi biri için asla yaratılmadı. Yine de bu rahatsızlık bir lanet değil, bir teyittir. Her anlaşılmadığınızı, reddedildiğinizi ya da yersiz hissettiğinizde, evren size şunu fısıldıyordu. Sen başka bir yere aitsin. Bu yer fiziksel bir konum değil, ilahi kökeninizle uyumlu bir varoluş halidir. Şimdi size şunu sormama izin verin. Neden bazı gerçekler sizinle derinden rezonansa girerken, diğerleri sizi soğuk bırakıyor? Bazı öğretiler kalbinizde bir ateş yakarken, diğerleri neden boş görünüyor? Çünkü ruhunuz kendi dilini tanır. İlahi kimliğinizi yansıtan bilgeliği bulduğunuzda, içinizdeki ilkel bir şey uyanır. Dünyadaki yolculuğunuzdan önce var olan bir bilgi. İşte bu yüzden Yaratılış bir yirmi altı gibi kutsal metinler sizin için bu kadar güçlüdür. İnsanı kendi suretimizde, kendimize benzer yaratalım. Bu sözler yalnızca tarihsel anlatılar değildir. Onlar sizin göksel mirasınızın beyanlarıdır. Tanrı'nın suretinde yaratılmak, yaratıcılık, otorite ve sınırsız potansiyel taşıdığınız anlamına gelir. Siz, doğal gözlerin görebileceğinin ötesinde gerçeklikler şekillendirmekle görevli, İlahi ile birlikte yaratıcısınız. Ancak birçok kişi çağrısını burada kaybeder. İnsanlığını zayıflıkla karıştırır. Yaşadıkları mücadeleler, şüpheler ve korkular onları büyüklükten diskalifiye ettiğine inanırlar. Ancak bu zorluklar yetersizliğin kanıtı değildir. Arınmanın testleridir. Tıpkı altının saflığını ortaya çıkarmak için ateşten geçmesi gerektiği gibi, siz de ruhunuzun parlaklığını ortaya çıkarmak için sınavlardan geçmelisiniz. İlahi doğanız insanlığınızı inkar etmez. Tam tersine, onu yüceltir. Şunu düşünün, eğer tamamen insan olsaydınız, bu dünyanın sınırlarının ötesine geçen hayaller kuramazdınız. Adalet, barış ya da sevgi özlemi duymazdınız. Eğer bu arzular ruhunuza kazınmamış olsaydı. Bu özlemler, cennetin yankılarıdır ve sizin sonsuzluk için yaratıldığınızı hatırlatır. Ve iki alem arasında, dünyevi ile ilahi, yaşamanın ağırlığı bazen bunaltıcı gelse de, tam da bu gerilim amacınızı besler. Düşman bunu çok iyi bilir. Karanlık, ışıktan nefret eder çünkü ışık, gölgelerde büyüyen şeyi ortaya çıkarır. Eğer direniş, reddedilme ya da zorluklarla karşılaştıysanız, bu sizin değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Bu, sizin statükoya bir tehdit olduğunuz anlamına gelir. Bu dünyanın sistemleri, ilahi D N A'nızı bastırmak, sıradan, küçük ve güçsüz olduğunuza sizi inandırmak için inşa edildi. Ancak gerçek bundan çok uzaktır. Işığınızı söndürme girişimlerine rağmen direnmiş olmanız bile, sizin durdurulamaz olduğunuzun kanıtıdır. İki alem arasında, Antik Mısır'ın kumlarına geri dönelim. Musa'nın, seçilmiş kurtarıcının, iki dünya arasında bir köprü olarak yükseldiği yere. Bir tarafta Firavun'un zenginliği ve baskısı vardı. Diğer tarafta ise ilahi eller tarafından kutsal tomarlara yazılmış özgürlük vaadi. O zamanlar, Mısır'ın yazıcıları yalnızca yönetim ve yaşam hakkında değil, aynı zamanda insanlığın doğası hakkında da gerçekleri kaydediyordu. Bu metinler, papirüs parçaları üzerinde korunarak bize bin yıllar boyunca fısıldıyor ve sonsuz bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Bu dünyada yürüyen iki tür insan vardır. İlk grup, dünyaya ait olanlar, gerçekliklerini tanımlayan sistemlere bağlı yaşar. Düşünceleri, görebildikleri, dokunabildikleri ve sahip olabildikleri şeyler etrafında döner. Geçici zevkler, kısa süreli kazançlar ve boş övgüler peşinde koşarlar. Onlar için başarı, biriktirilen servet, kazanılan unvanlar ya da başkaları üzerinde uygulanan güçle ölçülür. Ancak bu arayışlar, gölgeleri kovalamak gibidir. Ortaya çıktıkları kadar hızlı yok olurlar. Mısır papirüsleri sıklıkla bu bireylerden bahseder.
onları rüzgara eğilen, yüzeyin ötesine kök salmayan sazlıklara benzetir. Bu ruhlar doğası gereği kötü değildir ya da değerden yoksun değildir. Birçoğu şehirler inşa eder, sanat yaratır ve bilgiyi ilerletir. Ancak çabaları, dünyevi mantığın sınırları içinde kalır. Maddi başarıların tatmin getirdiği yanılsaması altında hareket ederler. Gerçek tatminin başka bir yerde olduğunu fark etmezler. İstekleri, bu dünyanın ritimleriyle uyumludur: tüketim, rekabet ve çürüme döngüleri. Ve bu alemden ayrılma zamanı geldiğinde, geriye yalnızca toz bırakırlar. Çünkü mirasları zamansal düzlemin ötesine uzanan bir şey olarak tasarlanmamıştır. Sonra, bu dünyaya ait olmayanlar var. Kendinizi bu tanımda tanıyabilirsiniz. Musa gibi, siz de daha büyük bir şeye çağrıldınız. Başkalarından daha iyi olduğunuz için değil, amacınız insan yapımı yapıların sınırlarını aştığı için. Ruhunuz daha yüksek bir frekansta çalışır. Çoğunluğun algılayamadığı titreşimlere ayarlıdır. Başkaları gürültü duyduğunda, siz uyumu ayırt edersiniz. Başkaları kaos gördüğünde, siz düzeni sezersiniz. Ve başkaları uyumda rahat bulduğunda, siz boğulma hissedersiniz. Bu ayrım keyfi değildir. İlahi bir şekilde düzenlenmiştir. Tıpkı Musa'nın yanan çalının önünde durması gibi, tüketen ama yok etmeyen ilahi ateşin bir sembolü, siz de içinizde sönmeyen bir alev taşırsınız. Bu, İsrailoğullarını çölde yönlendiren, karanlık onları yutmaya tehdit ettiğinde yolunu aydınlatan aynı ateştir. Bu ateş, sizin ebedi olanla bağlantınızdır. Etten ve kemikten daha fazlası olduğunuzun bir hatırlatıcısıdır. Siz, insanlıkla sarılmış bir ruhtunuz ve nesilleri aşan bir görevi yerine getirmek için bu dünyaya gönderildiniz. Antik yazıcılar bu ikiliyi iyi anlamıştı. Yazılarında, seçilmişleri göksel sembollerle işaretlenmiş varlıklar olarak tanımlarlardı. Dönüşüm döngülerini temsil eden hilaller, gizem ve ustalığı simgeleyen M gibi harfler. Bu işaretler rastgele değildi. Doğumdan çok önce ruha kazınmış kimlik işaretleriydi. Eğer bu tür sembollere kendinizi çekilmiş hissettiyseniz, bunu ilahi soyunuzun bir teyidi olarak görün. Siz, yaratılışın başlangıcına kadar uzanan, ebediyetin halısına yaratıcının elleri tarafından dokunmuş bir soydan geliyorsunuz. Ancak işte zorluk. Dünya sizi anlamıyor. Huzursuzluğunuzu, vasatlığa olan hoşnutsuzluğunuzu, Daha büyük bir şey için duyduğunuz özlemi kavrayamıyor. Bir aslanın şehir sokaklarında dolaşması gibi, yalnızca var olarak statükoyu rahatsız ediyorsunuz. Dünya farklılığınızı hisseder ve buna göre tepki verir, korku, reddetme ve kontrol etme girişimleriyle. Musa'nın hikayesini tekrar düşünün. Mısır'a geri döndüğünde, göğün otoritesini taşıyordu ve egemen güçler onu kucak açarak karşılamadı. Bunun yerine, onu susturmaya, mesajını itibarsızlaştırmaya ve taşıdığı ateşi söndürmeye çalıştılar. Neden? Çünkü varlığı, sistemlerinin boşluğunu ortaya çıkarıyordu. Onların egemenliğine bir tehdit oluşturuyordu. Kontrol edemeyecekleri ya da anlayamayacakları bir güçtü. Aynı şekilde, sizin varlığınız da bu dünyanın düzeninin temellerine meydan okuyor. Başkalarına unutmayı tercih edecekleri gerçekleri hatırlatıyor. Arayışlarının boş olduğunu, krallıklarının geçici ve miraslarının kısa ömürlü olduğunu. Ancak bu direniş bir lanet değil, bir teyittir. Dünya her sizi ittiğinde, sizi gerçek amacınıza daha da yaklaştırır. Sizi reddederek, sizi gönderenin kollarına sığınmaya zorlar. Ve işte orada, değerinizin insan onayıyla değil, ilahi atamayla belirlendiğini keşfedersiniz. Arınma ateşi. Gözlerimizi gökyüzüne çevirelim. Hilal'in gece örtüsüne karşı gümüş bir mühür gibi asılı durduğu yere. Kadim bilgelikte bu göksel sembol, dönüşüm, yenilenme ve ilahi zamanın döngülerini temsil eder. Onun mükemmelliğiyle işaretlenmiş olanlar seçilmişler için bu, bir sembolden daha fazlasıdır. Kutsal yolculuklarının bir hatırlatıcısıdır. Ancak bu işaretle birlikte, yalnızca kararlılığınızı değil, aynı zamanda görünmeyene olan inancınızı da test eden zorluklarla dolu bir yol gelir. Direnç, anlaşılmama ve reddedilme, yolunuzdaki basit engeller değildir. İlahi amacınızın ve gücünüzün teyitleridir. Bir dağa yararak ilerleyen, her dalga ile manzarayı yeniden şekillendiren bir nehir hayal edin. İşte siz de böylesiniz, öyle güçlü bir kuvvet ki, dünya içgüdüsel olarak varlığınıza direnir. Neden mi? Çünkü bu dünyanın sistemleri, insanlıkla sarılmış ilahi olanı barındırmak için tasarlanmamıştır. Işığınız gölgeleri ortaya çıkarır, gerçeğiniz yalanları çökertir ve varlığınız statükoyu tehdit eder. Firavun karşısındaki Musa ya da aslan çukurundaki Daniel gibi, hayatınız doğal düzeni altüst eder. Direnç birçok şekilde ortaya çıkar.
Size en yakın olanların muhalefeti, açılması gereken kapıların yüzünüze kapanması, havada kaybolan fırsatlar. Ancak bu anları başarısızlık işareti olarak yorumlamayın. Onlar, ruhunuzu keskinleştirmek ve sizi daha büyük savaşlara hazırlamak için tasarlanmış testler, arınmalardır. Unutmayın, altın ateşte saflaştırılır ve elmaslar muazzam baskı altında oluşur. Karşılaştığınız her zorluk, sizi göğün olmanızı istediği silah haline getiriyor. Düşman kim olduğunuzu bilir. İçinizdeki gücü tanır ve onu bastırmak için durmaksızın çalışır. Taktikleri, şüphe fısıltılarından sesinizi susturmaya yönelik doğrudan saldırılara kadar değişir. Ancak işte ironi, direnci, öneminizi teyit eder. Eğer sıradan olsaydınız, sizi görmezden gelirdi. Eğer bir tehdit oluşturmasaydınız, sizi rahat bırakırdı. Ancak yaratıcının kendisinin işaretini taşıdığınız için, sizi küçük tutmak için durmaksızın savaşır. Onun kazanmasına izin vermeyin. Her savaşın çağrınızın bir kanıtı olduğu kesinliğinde kararlı durun. Bazı yükler ruha, anlaşılmamaktan daha ağır gelir. Muhtemelen bu yalnızlığı daha önce deneyimlediniz, farklı olduğunuzu bilmenin acısı. Ancak nedenini açıklayamamak. İnsanlar niyetlerinizi yanlış yorumlar, sizi tuhaf olarak etiketler ya da içgörülerinizi pratik bulmaz. Sizi sevenler bile, vizyonunuzun derinliğini anlamakta zorlanabilir. Bu uyumsuzluk, etrafınızdaki herkes zahmetsizce yüzerken su altında nefes almaya çalışmak gibi boğucu gelebilir. Ancak şunu düşünün, anlaşılmamak sizin bir hatanız değil, başkalarının sınırlamalarının bir yansımasıdır. Dünya, hayatta kalma, uyum sağlama ve korkuya ayarlanmış bir frekansta işler. Ancak ruhunuz daha yüksek bir tonda titreşir. Çoğunluğun algılayamadığı bir tonda. Ebedi gerçeklerden, krallık ilkelerinden ya da ilahi stratejilerden bahsettiğinizde, dünyevi kulaklar için yabancı bir dil konuşuyorsunuz. O halde, sözlerinizin çoğu zaman sağır kulaklara düşmesine şaşmamalı. Bu, yalnız yaşamaya mahkum olduğunuz anlamına gelmez. Bunun yerine, bağlantılarınızın yüzeysel bağları aşacağı anlamına gelir. Diğer seçilmişleri arayın. Göksel işaretlerinizi paylaşan ve huzursuz kalbinizi anlayanları. Birlikte bir ışık takım yıldızı oluşturursunuz. Birbirinizin yollarını aydınlatır ve sizi yutmaya çalışan karanlığı dağıtırsınız. Unutmayın, en parlak yıldızlar bile kendi benzerleriyle çevriliyken daha yoğun parlar. Reddedilme, belki de seçilmişlerin karşılaştığı en acı verici sınavdır. Derinlere işler çünkü insanın aidiyet ihtiyacının özüne dokunur. Çocukluğunuzdan beri kabul görmeyi, uyum sağlamayı, diğerleri arasında yerinizi bulmayı özlediniz. Ancak defalarca, değersiz olduğunuz için değil, çok sıra dışı olduğunuz için reddedildiniz. Dünya sizi reddettiğinde, bilmeden sizi gerçek amacınıza daha da yaklaştırır. Sizi uzaklaştırarak, sizi gönderenin kollarına sığınmaya zorlar. İşte orada, değerinizin insan onayıyla değil, ilahi atamayla belirlendiğini keşfedersiniz. Reddedilmenin terk edilme değil, yeniden yönlendirme olduğunu anlarsınız. Ve acı devam etse bile, misyonunuz için yakıta dönüşür. Hiçbir şeyin söndüremeyeceği bir ateşi tutuşturur. Yolculuğunuzun paradoksu burada yatar. Sizi kırmakla tehdit eden zorluklar, sarsılmaz gücünüzü ortaya çıkarır. Her direniş eylemi, her anlaşılmama anı, her reddedilme örneği, seçilmiş olduğunuzun bir teyididir. Bu sınavlar ceza değil, onaylardır. Evrene ve kendinize, ölçülemeyecek kadar güçlü olduğunuzu ilan ederler. Hilali tekrar düşünün. Güzelliği, kısmen gizlenmiş olsa bile ışığı yansıtma yeteneğinde yatar. Benzer şekilde, sizin gücünüz en karanlık saatlerinizde en parlak şekilde parlar. Dünya ışığınızı azaltmaya çalıştığında, farkında olmadan onu güçlendirir. Başkaları sizi anlamadığında, netliğiniz daha keskin hale gelir. Reddedilme sizi yere serdiğinde, direnciniz daha güçlü bir şekilde ayağa kalkar. Her zorluk, şüphe, korku ve güvensizlik katmanlarını ortadan kaldırır. Geriye yalnızca gerçekte kim olduğunuzun özü kalır. İnsan formunda yürüyen ilahi bir varlık. Büyüklüğün uyanışı. Bugün, hayatınızda yeni bir bölümün başlangıcını işaret ediyor. Artık bu dünyadaki yerinizi sorgulamayacak ya da varlığınızın anlamından şüphe duymayacaksınız. Siz sıradan değilsiniz. Zayıf değilsiniz. Unutulmuş değilsiniz. Siz, zaman ve mekanı aşan bir amaç için bu dünyaya gönderilmiş ilahi bir varlıksınız. Şimdi ayağa kalkma ve yerinizi alma zamanı. İçinizdeki ateşin hiç olmadığı kadar şiddetle yanmasına izin verin. Çünkü gerçekte kim olduğunuzu tamamen fark ettiğinizde, bu dünyanın temelleri bile görkeminizin ağırlığı altında titreyecek. Düşman bunu biliyor ve bu yüzden sizi küçük tutmak için bu kadar şiddetle savaşıyor. Ancak unutmayın, içinizdeki, dünyadakinden daha büyüktür. Bu gerçek, kararlılığınızı beslesin. Cesaretle ilerleyin.
İlahi stratejiyle hareket edin ve sarsılmaz bir otoriteyle konuşun. Eğer bu mesaj kalbinizde yankılandıysa, yorumlara sekiz yüz seksen sekiz yazın ve nereden olduğunuzu paylaşın. Kutsal yolculuğumuzda birlikte yürürken, yol arkadaşım, bağlanalım. Sevgili arayıcı, eğer buraya kadar geldiyseniz, bu yolculuğa zaman ve ilginizi ayırdığınız için en derin şükranlarımı sunmak istiyorum. Burada bulunmanız bir tesadüf değil, daha büyük bir sebeple bu ana yönlendirildiniz. Her beğeni, her yorum ve kanala yapılan her abonelik, destekten daha fazlasıdır. Bu mesajın doğru kalplere ulaştığının işaretleridir. Eğer bu içerik sizinle rezonansa girdiyse, kanala abone olun ve gelecek vahiyleri kaçırmamak için zili etkinleştirin. Bu videoyu beğenin. Böylece daha fazla insan bu mesajı bulabilsin ve derin gerçekleri arayışımıza katılsın. Şimdi sizi duymak istiyorum. Yorumlarda bana şunları söyleyin. Adınız nedir? Bu içerik hakkında ne düşündünüz? Ve daha da önemlisi, hikayeniz nedir? Hiç ilahi bir kıvılcım taşıdığınızı hissettiniz mi? Bu dünyaya tamamen ait olmadığınızı fark ettiğiniz anlar yaşadınız mı? Deneyimlerinizi, şüphelerinizi ve keşiflerinizi paylaşın. Hikayeniz, başka bir arayıcının kendi amacına uyanmasına yardımcı olacak anahtar olabilir. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Birlikte, yüzeysel olanın ötesinde gerçeği ve anlamı arayan ruhlardan oluşan bir topluluk oluşturuyoruz. Her yorum, her beğeni ve her abonelik bu ışık ağını güçlendiriyor. Öyleyse, izinizi aşağıda bırakın ve bu sohbeti devam ettirelim. Şükran ve sevgiyle, bilgi ve bilgelik.
위대한 각성. 오늘은 당신 인생의 새로운 장이 시작되는 날입니다. 이제 더 이상 이 세상에서 자신의 자리를 의심하지 않고 자신의 존재 의미에 의문을 품지 않을 것입니다. 당신은 평범하지 않습니다. 당신은 약하지 않습니다. 당신은 잊혀지지 않았습니다. 당신은 신성한 존재로 시간과 공간을 초월하는 목적을 가지고 이 세상에 보내진 존재입니다. 이제는 일어나서 당신의 자리를 차지할 시간입니다. 당신 안의 불꽃이 그 어느 때보다도 강렬하게 타오르게 하세요. 당신이 진정으로 누구인지를 완전히 깨달을 때 이 세상의 기초 자체가 당신의 영광으로 인해 흔들릴 것입니다. 적은 이를 알고 있기 때문에 당신을 작게 만들려고 그렇게 치열하게 싸웁니다.
하지만 기억하세요. 당신 안에 계신 이는 세상에 있는 자보다 크십니다. 이 진리가 당신의 결단력을 강화하게 하세요. 대담하게 나아가고 신성한 전략으로 움직이며 흔들림 없는 권위로 말하세요. 이 메시지가 당신의 마음에 울려 퍼졌다면 댓글에 팔백팔십팔 초월 남기고 어디에서 왔는지 공유해주세요. 이 신성한 여정을 함께 걷는 동료 찾기를 바랍니다. 친애하는 탐색자님, 여기까지 오신 것을 진심으로 감사드립니다. 여러분의 시간과 주의를 이 여정에 바쳐주셔서 고맙습니다. 여러분의 존재는 우연이 아닙니다. 더 큰 이유로 여러분은 이 순간에 이끌려왔습니다. 각 좋아요, 댓글, 그리고 구독은 단순한 지원의 표시가 아니라 이 메시지가 올바른 마음에 닿고 있음을 나타내는 신호입니다. 이 콘텐츠가 여러분과 울림을 주었다면 채널을 구독하고 알림벨을 눌러서 앞으로의 모든 게시를 놓치지 마세요. 이 영상을 좋아요로 눌러 더 많은 사람들이 이 메시지를 찾고 우리와 함께 깊은 진리를 추구할 수 있도록 도와주세요. 이제 여러분의 이야기를 듣고 싶습니다. 댓글에 여러분의 이름을 적어주세요. 이 콘텐츠에 대해 어떻게 느꼈나요? 그리고 가장 중요한 질문, 여러분의 이야기는 무엇인가요? 신성한 불꽃을 지니고 있다고 느꼈나요? 이 세상에 완전히 속하지 않는다고 느꼈던 순간이 있나요? 여러분의 경험, 의문, 발견을 공유해 주세요. 여러분의 이야기가 다른 탐색자가 자신의 목적을 깨닫는 데 중요한 열쇠가 될 수 있습니다. 기억하세요. 여러분은 혼자가 아닙니다. 함께 우리는 진리와 의미를 탐구하는 영혼의 공동체를 이루고 있습니다. 각 댓글, 각 좋아요, 각 구독은 이 빛의 네트워크를 강화시킵니다. 그러니 아래에 여러분의 흔적을 남기고 이 대화를 계속 이어나갑시다. 감사와 사랑을 담아 비밀의 길.